Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Aqua Park indirdim, oynadım yapacağız. Aqua Park modu indirdim. Ve arkadaşlar şimdi oyna diyorum. İki tane dünyam var.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu bizim evimiz dünyası değil abi, Aqua Park.
Ve evet, dünyamıza girişimizi yapıyoruz.
Bu, bu ev, evimizin dünyasına girdin ha.
Yap. Ya bir sus. Hayır. Nerede?
Evet gerçek.
Arkadaşlar bir dakika, ben yanlış dünyaya girmiş olabilirim. Bakalım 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 bakalım.
Biz kesin bakın bu evin dünyasına gireyim.
Ya bir sus, ben doğru dünyaya girdiğimden eminim. Al bak, doğru dünya. Arkadaşlar şu an Aqua Park'ın buralardayız.
Abi, abi şey.
Bizi hayatta kalma şeyine sokmuyor bu elimizdekiler. Ne işe yarayacak? Benden önce birileri mi girmiş? Ben bilmiyorum. Şu an şunları bir bırakıyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bıraktım. Ve şimdi gideceğim.
Buraya abi kar koymuşlar.
Kar mı? Kar kar evet. Şimdi ee, burada bir şey var ama içi boş herhalde. Boş mu? Boş.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceden biz bunu denemiştik.
Tamam, hemen şurada. Evet, biz bunu önceden denemiştik. Bir kere sizlerle de çekelim dedik. Şimdi Spider, Speed Rider, Lazy River, Speed Rider. Ben buradan gideceğim. Oo, burada ha, buradan geçiyorum.
Sparta
Hii, büyücü var. Tamam. Bow Radio, Speed Rider. Speed Rider'a doğru devam edeceğim. Ve oradan buraya inmeli çıkmalı bir şey var. Çok uzun inecip çıkacağımız için hemen ben şöyle. Yani burada creeper var. Patlarsa burayı yakıp yıkar. Hemen ben şöyle. E, aa buradan hızlıca koşacakmışız. E bu hiç eğlenceli değil ki. Peki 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 peki. Be, başka bir şey var mı? Şu tabelaya bakıyorum. Bow Radio. Bow Radio. Ha, burası Bow Radyo'ymuş. Burası ne ya? Arkadaşlar biraz çok garip bir şey yapmışlar. Merhaba merhaba. İçinden geçtim. Skyfall. Skyfall. Burada burada bir mel çıkma.
Bu, bu burada niye bu kadar canavar var ya?
Öp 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 çıktık. Abi. Bir dakika, bunun için sırtımıza elytra almamız. Ay senin tepemde taş mı var? Lan çıkamıyorum. He tamam.
Abi.
Arkadaşlar şimdi çıkacağım. Çıkacağım. Ya da dur, ben şöyle niye çıkmıyorum ki? Abi.
Arkadaşlar buradan ne yapacağımızı ben biliyorum. Buradan arkadaşlar şu ca- camaya atlayacağız abi.
Evet geldik. Oo, Da.
Bir tane.
Buradan da bizi sürüklüyor, sürüklüyor. Kafamız değiyor buralara. Buradan indiriyor ve arkadaşlar bu modun bu modu vermemi istiyorsanız bu video on bin like atın. Şimdi hmm, hmm, örümcek. Neyse. Burası Aqua Park tam olarak. Şimdi buraya çıkalım arkadaşlar. Hemen şöyle çık.
Hadi oradan oraya.
Ya bir sus. Şimdi buraya çıktık. Ne? Family Road. Aile koşusu diyor. Neyse. Hadi bakayım. Hop. Biraz böyle koşunca hızlı gidiyorsunuz. Ben buraya bir tekne koyayım en iyisi arkadaşlar. Tekneye gider buraya.
Abi bir şey diyeyim ben. Bence tekneye gitme. Suya suya da mıydı?
Aynen burada. Tekneler. Meşe tekneyi aldık arkadaşlar. Tamam, hemen şöyle bir tekneye bindirelim.
Yalnız koydum bence.
Hayır hayır, doğru doğru. Teknenin üstündeyiz şu an. Hadi bakayım. Lan!
Abi sen üstüne dokunarak binebiliyorsun.
Ya gitti. Abi arkadaşlar bir dakika, ben hemen şu tekneyi tekrar bulayım.
Su burada.
Hemen şöyle meşe tekneyi alıyorum abi.
Biraz ki
Tekneye bin. Tekneye bin. Bindim. Tamam abi, şimdi ikincisini şöyle bir yok edelim. Bunu da attım artık elinden ve başladı. Woohoo. Neyse çok yavaşmış. Ben biraz daha oy what the? Uuu, şov yapıyor.
böyle gideceğiz abi artık. Dön buradan.
Dönüyorum hemen şöyle. Bir o yana bir bu yana yapacağım. <gasps> Karaya takıldı.
Oyuncuk.
Bir dakika tamam. Bu tarafa döndür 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 döndür.
O oyuncuk.
Örümcek de suya batmış beni izliyor. O daha çok battı. Y yedi hasar yedi. Hasar yedi oha. Oo, tekneye bindi. Oha neyse Minecraft bug'ı tamam.
Tamam sen orada kal.
Şimdi ise bu turuncuya bineceğim.
Şimdi, şimdi yine bir tekne.
Ben artık tekne envanterimin bir köşesinde durdum. Ben almak istemiyorum artık. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Ha, bunlar bir şey mi değilmiş. Ben bunu koyup
Şimdi burada da Galatasaray özel bir şeyimiz var.
evet. Hayır. Aa, bir dakika gidiyor mu? Oo abi o kadar. Hayır. Oha öküz.
Hmm, bu kadar mıydı?
Bir dakika şunu bir envanterimin köşesine koyayım. Bir de arkadaşlar bunda yaratıcıya geçemiyorum.
Yok, hayatta kalma.
Ay, hayatta kalma. Bakın gördüğünüz üzere modunuz değişmiyor. Ben ne yaptım son? Buna mı geldim?
Dur, dur abi buradan iyi giyeceksin herhalde.
Ha su suya gir.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar bu da böyle bir şeyimiz abi. İn abi bundan. Sen de.
Sen o o altta bir yer var. Vay, buradan çıkıyormuşuz. Bu biraz garipmiş.
Güzel.
Buradan ise böyle çıktırıyor bizi arkadaşlar. Şimdi restoran, Family Road, Sprinters, tamam.
O suda bir yer var.
Abi bu ne? Ha bu şey e, o tepeden bir yer geliyor, oraya çıkıyor. Buraya bir bakalım arkadaşlar, bir dakika hemen şöyle.
Abi dur bir dakika. Burada korkutucu neyi vardı?
Aa bir dakika. Lan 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 lan.
Ü ü üstte var.
Burada bir şey var bir dakika.
Üstte.
Ha tamam, burası nereydi?
Su, arkadaşlar su düşme yerinde o düzgün yapmadık. Hadi bir daha yapayım abi. Çok sevdim.
Ya da ne yapmayalım. Şurada tepe. Şu tepenin büyüklüğüne bakın.
Y- yüksek atyanma yapacağız arkadaşlar.
Su tuttu bizi. Burada da bir maden açılmış. Katman kayasına kadar inmiş. <gasps> Lava bak. Benim, benim sürümüm farklı, diğer lav çok garip gözüküyor. Hmm. Neyse arkadaşlar, Luna Park'tan çok uzaklaşmayalım. Şimdi bir restoran bir şey varmış, ona bakacağım. Ha, burası ne? Burada sulu bir şeyler var.
Korkutu neydi?
Buralar çıkıyor. Buralar bir şey değil. Korku tüneli ama biz buradan tekneyle ilerleyecekmişiz.
Hı.
Tekneye bin.
Böyle gitmiyor ha bir de abi. Abi böyle gitmeyecek.
Da nasıl gidecek?
Y- yana doğru, diğer yana.
Bir o yana bir bu yana işte. Bir o yana bir bu yana. Hı. Şöyle bir gösteriyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bindi mi?
Aynen.
Oo, binmiş, binmiş, binmiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah belanı. Allah belanı.
Sıkı tutun.
Gidiyoruz köyde.
Sen de binecek misin?
Sen de bineceğim mi? Bak baba. Şöyle yanaştırayım sana da. Sen in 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 in. Ya in ya, bana var mı?
Sen...
Bir dakika. Ya abi dö- dönmüyor arkadaşlar. Ben iniyorum bundan. Şunu da parçalayacağım. Ha tamam. Ben aradan kaçayım hemen şöyle arkadaşlar.
Abi şey, zombi sıktan korkardı. Hala bir tane
Hayır dur şimdi. Uh, ha. Şuraya bir bakacağım.
buradan kesinlikle abi atacak.
Hayır, yanlış yere düştüm.
Arkadaşlar bakayım nasıl bir yermiş burası. Abi şöyle.
Hemen atladım. Ve kaplumbağa gibi gidiyorum.
Tam bırak.
Şuna bakın.
<laughs> O büyük bıcık abi var abi. Gıcık mı o bıcık mı?
Buradan beni... Oo, burası çok güzelmiş.
Bakın.
Tamam arkadaşlar, ben şu restoranı bir bulayım. Hmm, burası açtı bir şey. Oo, otopark da yapmış küçük. Aqua Park.
E, elmasın.
Oo, öbür tarafı da var bunun. Öbür taraflarında.
Oo, buna bir de ne?
Hmm, bu havuza atıyor bizi. Oo abi bu çok güzel. Tamam bir dakika.
Ha, ha, havuz, havuz zaten şeyler vardı ya arkadaşlar, onlardan bu da.
Dur Harun bir dakika. Glass Rider'mış. Hmm, şey demek. Neyse kayıyoruz şimdi oradan. Kay.
Şimdi buradan büyük ateş giyiyor.
Ha daldım daldım daldım.
Aa, merhaba.
Merhaba merhaba. Kafam girdi kafam girdi. Kafam girdi. Kafam nerede? Neyse.
Hı.
Şimdi şu yeşil şey ne arkadaşlar? Şu tekneyi atalım. Bu tekne neyim? Ha, burası neymiş?
Buraya.
Burası biraz... Oo, burası biraz daha eğlenceliymiş. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir... Şimdi hemen gidelim. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Dropper mı? Abi bunun bir de dropper'ı mı var? Yalan söylüyorsun. Bunun tepesi dropper mı? Bir dakika, dropper diyor orada.
Arkadaşlar kesin bu.
Allah belanı vermesin. Burada bir drop şey diyor. Uuu. Abi bir dropper bir şey diyor. Bir dakika. Oraya ineceğim. Ben şöyle bir inişe geçiyoruz. Hadi. Hadi oraya ineceğim. Hadi. Hadi. İnemedim. İnemedim. Ağaca düştüm.
Abi.
Abi burada nerede yazıyordu lan o? Bu hav havuzun bir yerinde yazıyordum. Küçük bıcık. Bıcık. Balçık. Tamam. Ha. Abi o bir yerde dropper yazıyordu. Şurada mı? Hı. Oo, burası da fena değil. Burada hala bir örümcek. İki örümcek tekneye binmiş. Aşık olmuşlar. Neyse. Ben onları rahat bırakayım. Bu ne?
Dur bir dakika abi. O oradan nerede şey mi görünüyor?
Bu ne? Bu ne? Ya merdivenle çıkıyorsun buradan. Buradan atlıyorsun. Su var burada. Tamam böyle. Oha, garip bir kayma şeyi yapmış. Abi o nasıl kayma şeyiydi? Neyse atıyorum ben kendime.
Bir dakika, burada mı dropper yazıyor? Ne? Shigander mı? Shigrumper. Shigrumper. Hemen böyle. Taşların altına iyice. Shigrumper üstteymiş. Hani lan üstte ne var? Bir dakika, şurada. Yok, burada bir boşluk yokmuş. Hı hı. Dropper yazıyor arkadaşlar. Dropper yalancı. Adam yalancı. Aa, bir de yarasa da gelmiş sabah. Oh, burada da keyif. Aa, yara şey hem.
Yapı iyisi.
Aynen. Lan bu ne?
Hakikaten rapor varmış. Hey hakikaten.
Dropper değil. <gasps> Abi bu dropper yok. Bu dropper değil. Bu ne lan? Abi. Saat video on kırk neyse. Abi bu ne? Bir dakika. Şuraya çıkın. Bu tekne. Batık tekne ama. Bir dakika, buradan kayıyorsun. Bura tam bebeklere göre bir yermiş. Şurası da girişe. Ben buraya paramı ödeyeyim. Dur, buraya iki tane köylü koyayım. Onlar da <clears throat> işlerini yapsınlar.
Abi şey bu, bu yer bir de köyüye doğacak. Ha, hani de böyle insanlar ge-
Yok, sadece güvenlik olsun.
Ay abi ya lütfen.
Ta. Hı-hı.
Ya lütfen.
Tabela bak, levha. Ben arkadaşlar bunun hep ismini unutuyorum ya. Levha bir de şey. Ne vardı bir de?
Köyü.
Ha, köylü. Oluştur köylü dedik. Buranın kapısı nerede? Buraya kapı bile. Ha, koymuşlar bir tane, bir dakika. Ha, burada.
A abi abi şey
Empress only. Buraya
abi ama kapıyı kapatmayasın çünkü kö köye böyle gidiyor ha, biliyor musun?
buradan altınları alırlar. Ha, bunu şey yapmamam lazımdı. Bunu kır. Dışarı koyacağız bunu.
Abi ama giymeme çıkmamaya gerek ha, tamam mı?
Evet.
Ya o o
Arkadaşlar videoda biraz uzun sürdü. Ne yapayım?
bu bu bu, bu baycık var abi orada, bir şey değil mi?
Hadi şuraya koyalım.
Güvenlik.
on beş altın. on beş altın girdik. Şimdi biz de böyle bir hileli ileri. Ha tamam, dur. İlk önce bir köylüyü koyalım.
Abi bu niye yavaş? Şuraya da ağaçla döşemiş.
A, a,
Arka taraftan giriliyor. Buradan giriliyormuş.
abi, abi ama kapıyı kapatmayasın biz.
Ya yanlış yere köylü koy. <gasps> Ya kaçtı ikisi de. Kapattım orayı.
Kapı açabiliyor abi bunlar.
Ya abi siz.
O, o sen.
Tamam siz bunda takılın abi.
Abi şey köyü doldursan abi şurayı. Böyle gel, gelmiş geçmiş şey gibi görünsün.
Hayır ya.
Anladın?
Şimdi hemen biz altınımızı alalım. Ha, altın altın altın.
Arkadaşlar envanterimizi altın doldursak nasıl oluyor abi?
Tamam, bir altmış dörtlük altına geleyim diyeceğim. Şimdi komutla girebiliyor muyuz arkadaşlar, onu merak ettim. Hemen G
Geve geve.
G G M mode sıfır. Hileler bu seviyede etkin değil. Abicim hile değil ki. on beş altı. Nerede bakayım? Yani şöyle vereceğim. Kaç altın? yirmi sekiz olmadı bu. Bir daha deneyeceğim. on dokuz altın. Biraz daha böleyim. Şöyle on yedi, on dört. Bir tane altın eklemem lazım. on beş altın. Hemen arkadaşlar şöyle on beş altınızı attım ben sizin. Burada dursun bu. Biz de girelim içeri. Ya abi al. Para envanterime geldi. Bir dakika. Hemen elli üç, on dört, bir tane daha. Ufak bir tane daha. Ve on altı, bir tane fazla aldım. Ve hemen attım şöyle. Gelme, gelme abim. Ben şöyle uçarak gireceğim buraya. Hem şuradan geçeyim. Paranızı verdim. Hadi bakayım. Orada altın yok, tamam.
Merhaba merhaba abi merhaba.
Merhaba merhaba merhaba. Ben şöyle geçeyim. Ben payayı, ben paralı. Oo, buraya köprü. Köprü yapmışlar güzel. Bir köprü. Oo, o bir dakika bir dakika bir dakika. Bu köprü buradan gidiyor. Buraya giriyor.
İşte abi korkutuyor bu yası abi.
Aa, nerede lan, nereden gidiyor? Bu taraftan herhalde. Geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde bir videonun daha sonuna gelelim diyeceğim. Çünkü çok uzun sürdü video. on sekiz dakika oldu. Oo, tünelin sonsuzmuş. Neyse. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bir de on bin like atın. Bay bay.